SprayMax yüzey temizleyici ile yüzeyi temizleyiniz. Ardından kaba zımpara pastasıyla hasarlı yerin çevresindeki bozulmuş eski boyaya iyice polisaj yapınız. Yaklaşık yirmi beş otuz santim. Parçaları yanlışlıkla zımparalamamak için bantla kapatınız. Hasarlı yeri spatula ile boyaya hazırlamak için uygun bir zımpara kağıdıyla P iki yüz kırk mümkün olan en hassas düzeyde zımparalayınız. Ardından hazırlanan hasarlı yeri ve çevresindeki geniş alanı silikon temizleyici ile temizleyiniz. Gerektiğinde mevcut derinlikleri spatula ile elden geçiriniz. Ardından egzantrik zımpara makinesi ve veya P yüz yirmi, P iki yüz kırk zımpara ile zımparalayınız. Hasarlı yeri ve etrafındaki eski boyayı P sekiz yüz zımpara kağıdıyla yaklaşık on santimlik çevre mat olacak şekilde zımparalayınız. Ardından tüm yüzeyi silikon temizleyici ile temizleyiniz. Hasar harici yakın yüzeyleri boya tozuna karşı bantla kapatınız. Zımparalanmış metal yüzeyleri primer dolgu astarıyla astarlayınız ve kurumaya bırakınız. Çizikleri iki K akrilik dolguyla dört kata kadar doldurunuz. Astarı bir I R kurutucuyla kurutunuz. Zımparalamaya başlamadan önce hasarlı yerin sıcaklığının otuz derecenin altına inmesini bekleyiniz. Astarlanan yeri önce P dört yüz, sonra sekiz yüz binlik zımpara kağıdıyla zımparalayınız. Hazırlanan yüzey etrafındaki eski boyayı P bin iki yüz zımpara kağıdıyla yeniden zımparalayınız. P bin zımpara kağıdıyla yaklaşık beş santimlik yüzeyi zımparalayınız. üç binlik zımpara kağıdıyla veya egzantrik zımparayla eski boyayı dolgu yüzeyi çevresince yaklaşık on santimlik yüzeyi zımparalayınız. Ardından su bazlı silikon temizleyici ile tüm yüzeyi geniş ölçüde temizleyiniz ve kurutunuz. Boyamak için bantla kapatınız. Kalan tozu ve tüyleri mumlu bir bezle bastırmadan yavaşça temizleyiniz. Boyama işlemine başlamadan önce kutuyla deneme püskürtmesi yapınız. Doldurulan yüzeyi bir K, Fill-in, Fill Clean su bazlı boya ile önceden boyayınız ve azami üç defa da rötuş boyası yapınız. Eski boyadaki fazla boya tozunu yani overspray'i temizleyiniz. Geçiş yüzeylerini mumlu bir bezle bastırmadan yavaşça temizleyiniz. Su bazlı boyanın daha hızlı ve güvenli şekilde kuruması için fön kullanılması tavsiye edilir. bir K su bazlı boyanın ardından iki K verniğini bir iki defa uygulayınız.
Yama tineriyle vernik kenar bölgesini hemen vernikten sonra çok ince tabakalarla uygulayınız. Ardından I R kurutucuyla kurutunuz. Ardından polisaj yapılabilir.